Dava arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Kahramanmaraş'ın bu özel bayram gününde, madalyon aldığı bu bayram gününde beratımızı alarak, mazbatamızı alarak sizlere hizmet edeceğimiz belediyemizi de devralıyoruz. Bundan dolayı da gurur duyuyorum bugün. Sizlere söz verdiğimiz üzere kapımıza rüşvet alan da veren de melundur yazısıyla İnşallah bunu gönüllerimizle yapacağız. İşçilerimizin de maaşını bayram öncesi ilk talimatımız olarak vermek de bize nasip oldu. Onlara da hayırlı bayram, hayırlı bayramlar dileyerek göreve başlamış bulunmaktayım. Biz hem belediyeki, belediyedeki memur ve işçilerimize hem bize bu emaneti teslim eden milletimizin emrinde olacağız sadece. Bunu da buradan haykırmak istiyorum. Çıktığımız bu yolda bizlere verdiğiniz güvene ve göreve layık olmak için var gücümüzle çalışacağız. Dulkadiroğlu'muza ve siz Dulkadiroğlu halkına en iyi şekilde hizmet edeceğiz. Adil ve adaletli olacağız. Sizleri sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.